Bugün turumuza hoş geldiniz.
Doğaya pedallıyoruz. Bugün doğaya pedallıyoruz. Anda Arama Kurtarma Yenişehir Belediyesi ve Yenişehir Bisiklet Kulübü olarak.
Ne yapacağız?
Selamünaleyküm günaydın arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hakan. Memnun oldum.
İyiyim abi, sen nasılsın? Sorun yok. Sorun değil, sorun değil.
Kusura bakmayın, görmedim.
Önemli değil abi.
Merhabalar.
Geçin geçin.
Bay bay.
Beylo.
Ha, sen hiç gelme oğlum Mustafa. He?
Bay bay. Sağda. Tamam, yeter.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Sağa yanaş.
Benim abi 4 ay önce aldım.
Mola verilecek, ver.
Geleyim malzemelerimizi aldık. Ha bak Elif burada bak. Bak Elif bu. Bak bu bisiklet Elif.
Merhaba Elif.
O bayır ya kötü tarafı şu. Elif diyor ki abi bayır çok mu dik diyor.
Yok.
Yok tecrübe.
Çıkarsın aynen.
Bence de yapabilirim.
Kesinlikle beyinde bitiyor her şey.
Hakan abi seni kaydediyor Elif.
Çıkarsın dediğinde çıkarsın.
Tamam. El sallayacağım size.
İnşallah tamam.
Aa Murat.
Elif kaldı Elif.
Yok geliyor Elif, nasıl kaldı? Bak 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 nasıl gidiyor bak.
Çapraz çek.
Bak kaza oluyor.
Geliyorum.
Hadi Elif hadi. Bak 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 nasıl tırmanıyor yılan gibi. Döne döne.
Evet, sen çekiyor musun Hakan abi?
Çekiyorum.
Hakan abi şimdi bugün Kozdere Çamlı'na çıkıyoruz. Buradaki rakım Çanakkale'dekinden fazla.
Ciddi misin?
Evet. Orada Ümit kardeşimiz Çanakkale'de beklemedi.
Ha, senin koyniş koyniş yanında yatan mı?
Evet, konuş konuş yanında yatan kardeş. Bayırda sattı. Bak sen bekliyorsun. O kardeşe selam olsun.
Beklerim hacı. Ben yanımdakileri her zaman beklerim. Orada da bekledim, burada da beklerim.
O kardeşe selam olsun. Ama burada
Ne yapıyorsun lan?
Tabii tabii.
Hadi oğlum hadi oğlum. Ha? Karşılama.
Gelmez.
Yerel belediyelerde paylaşılıyor falan dersen bu da dikkate alır. Azıcık sus da ya, bir şey olmaz yani. Bizim agalar çok iyi be turlar.
O bir tane salkana var burada. Bu diyor benim bisikletim diyor. Diğerden diyor gelmiyor bisiklet.
İle bir çalışma hazırladık. Bunlarla ilgili bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştireceğiz. Murat Bey, bu konuda bilgi vermek ister misiniz?
Gelme.
Yok, siz her şeyi söylediniz zaten. Teşekkür ederim.
Doğrudur değil mi? Bu şekilde.
Doğru. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. Biz teşekkür ediyoruz. Sonra da şunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ellerimize eldivenlerimizi giyiyoruz. Çöp poşetlerimizi alıyoruz. Ve yine bir sosyal sorumluluk projesi olarak bir 5 dakika bu buradaki temizliği, mıntıka temizliğini hep birlikte yaparız, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi şunlarla bir fotoğraf verelim. Evet. Bisiklet var mı? Bisiklet koyacak mısınız önüne?
Bisikletleri ön tarafa koyacağız başkanım.
Tamam, hadi.
Ya da biz bisikletlerin önüne geçelim şöyle.
Orada güneş var ya, o yüzden mi? O zaman birkaç tane bisiklet getirin.
Olayı böyle biraz dramatize etmeniz lazım. Hani kaza yapmış da düşmüş gibi pankart üzerinizde, o şekilde genelde oluyor sosyal medyada ve ulusal medyada.
Öyle mi?
Yok, böyle de olur ya.
O şekilde poz veriyorlar.
Engin'i yatıralım. Nerede Engin?
Bu Yusuf yapması lazım. Biraz önce yattı ya.
Ha, Engin.
Yatmaya her zaman hazırım.
Engin yat.
Tamam, yatıyorum.
Murat sen de yat abi.
Şöyle şuraya kaza süsü verelim.
Böyle dik koyuyoruz ya. Şöyle yan koymanız lazım.
Engin yatsın.
Tut babacığım. Bana da bir şey verecek. Trafikte bisiklet sürücülerini koruyalım, kollayalım. Al sen bunu. Evet, teşekkür.
Çöpleri toplayın.
She squat. She twerk. She fuck.
She squirt. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She squat. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She like the way I make her come. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She like the way I make her come. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She like the way I make her come. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She like the way. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She squat. She twerk. She fuck. She squirt. She squat.